Merhaba dostlar, Furbol Mania kanalımıza hoş geldiniz. Futbol içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Evinde oynadığı son 11 Süper Lig maçının 10'unu kazanan Fenerbahçe, bu süreçteki tek puan kaybını bu sezon iç sahada Trabzonspor'a 3-2 mağlup olarak yaşadı. İsmail Kartal'ın takımının hücum istatistiklerine bakıldığında ise çoğu alanda ligin zirvesinde olduğu görülüyor. Süper Lig'de geride kalan süreçte 109 şut ile en fazla isabetli şut çeken, 40.7 ile en fazla gol beklentisi üreten, 567 kez ile rakip ceza sahasında en fazla topla buluşan ve 73 ile en fazla net gol pozisyonu yakalayan takım Fenerbahçe. Geride kalan haftalarda Fenerbahçe 44 golle ligin en fazla skor üreten takımı olurken, Galatasaray'ın dikkati çeken istatistiklerinden birisi ise yediği gol sayısı. 16 maçta rakip forvetlere 9 kez izin veren sarı kırmızılı ekip, ligin en az gol yiyen takımı konumunda. Diğer yandan bu sezon Süper Lig'de 9 kez ile en fazla gole kapama yapan takım olan Galatasaray, aynı zamanda rakiplerine en az net gol pozisyonu veren ve rakiplerini en düşük pas yüzdesinde tutan ekip konumunda. Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi Ülker Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat 19.00'da başlayacak. Hakem Arda kardeşlerin yöneteceği dev mücadele, beIN Sports 1 ekranlarından izleyicilerle buluşacak.